Haber Müdürümüz Erdinç Özyılmaz bizimle birlikte. Erdinç, günaydın.
Günaydın Sultan, iyi haftalar.
İyi haftalar. Şimdi ilk olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dün açıkladığı depremzedeye öğrenciye ek kontenjan gelişmesiyle haberiyle başlayalım. Şimdi depremzede öğrenciler için acaba bu durum nasıl bir avantaj sağlayacak? 6 Şubat depremlerinden etkilenen öğrenciler olduğu için bu sene sınavda LGS'ye giren öğrenciler sadece ilk dönem konularından sorumlu tutulmuştu. Bu durum elbette bütün öğrenciler için ortak bir avantaj sağladı ama bir yandan da tabii sınava katılan 562 öğrencinin tam puan aldığını biliyoruz. Şimdiki uygulama ama sadece depremden etkilenen illerdeki öğrencileri kapsıyor. Bunun altını çizerek ayrıntısını da senden öğrenelim.
Depremden etkilenen illeri kapsıyor. Evet doğru ama her ili de kapsamıyor. Onu da söyleyelim. Adıyaman, Hatay, Kahramanmaraş, Malatya ve Gaziantep illeriyle birlikte, daha doğrusu Gaziantep'in Nurdağ ve Islahiye ilçelerini kapsayacak. Yani burada 1, 2, 3, 4 il ve 2 ilçeden bahsediyoruz. Elbet 6 Şubat depremleri büyük, büyük yara verdi. Büyük olumsuzlukları olmuştu. Tabii öğrenciler üzerinde de böyle bir olumsuzluğu oldu. Sen de belirttin Sultan, ilk dönem konularından sorumlu oldular. 4 Haziran'da bu sınav gerçekleştirilmiş ve 23 Haziran'da da sonuçlar açıklanmıştı. En nihayetinde tercihler yapılacak. İşte tam bu noktada Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dün sosyal medya hesabından yaptığı bir paylaşım oldu, bir açıklama oldu. O açıklamanın ayrıntıları önemli aslında. Ben başlıkları temel olarak verdim ama 6 Şubat depremlerinden etkilenen yavrularımızın mağduriyetini giderici yeni bir düzenlemeyi hayata geçirme kararı aldık dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Diğer öğrencilerimizi etkilemeyecek, onlar için bir mağduriyet oluşturmayacak şekilde yaptığımız düzenlemeyle 5 Şubat 2023 tarihinde yalnızca Adıyaman, Hatay, Kahramanmaraş, Malatya illeriyle Gaziantep ilinin Nurdağ ve Islahiye ilçelerinde okulların 8. sınıflarında kayıt olan öğrencilerimiz için bu tercih döneminde Türkiye'nin her tarafındaki sınavlı okullarda her şube için 2 ek kontenjan açacağız ifadesini kullandı. Burada Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın belirttiği diğer öğrencileri çok fazla etkilemeyecek şekilde bu uygulamanın, bu düzenlemenin yapıldığının altını çizmekte fayda var. Diğer öğrencilerin bu düzenlemeden etkilenmemesi için her şubede 2 ek kontenjan açıldı. Yani çok fazla dengeyi bozmayacak şekilde bir uygulama yapıldı. Bugün önemli çünkü bugün Milli Eğitim Bakanlığı bir kılavuz yayınlayacak tercih sürecine ilişkin. O kılavuzda da yine bu uygulamanın ayrıntılarını göreceğiz. Tercihlerde 3 Şubat tarihinde, yani önümüzdeki hafta başlayacak. Tabii öğrenciler için ve elbette veliler için, milyonlarca vatandaşımız için heyecanlı bir sürece de girilmiş olacak böylelikle.
Evet, şimdi devam edelim.